3 numara.
3 numara tığımız var.
Evet.
Nasıl bir ipimiz var?
Bebe yünü.
Bebe yünümüz var. Şöyle bir yeşil, bir pembe ama beyaz ve şey, ne istediğim şey istiyorsun?
Yazalım. Yani yazdığım şey orada kalmış.
Yazdığı şey orada kalmış arkadaşlar, Gülsüm Hanım'ın, onu rica edeyim. Evet, şimdi aslında patik prensibini herkes biliyor.
Evet.
Ama burada bir farklılık var galiba.
Var.
Şöyle yani kayık gibi bir şey yapıyorsunuz bakın. Nereden başlıyoruz? Şu altından, yani şimdilerde bu prensiple çok çanta yapılıyor değil mi?
Altından başlıyoruz.
Penye çanta yapar gibi. Buradan başlıyoruz. Hocam yanlış bir şey var mı? Doğru değil mi? Doğru, bak benim anlatış biçimi değişiktir.
Evet.
Oradan örnek veriyorum ki çünkü şu anda çok çanta yapılıyor.
Evet, evet.
Patiklere buradan başladık. Kaç ilmek başladın?
Evet. 20 zincir çektik Derya Hanım.
Evet, bu kaç numaradır bu patik? 19-20 numara falan herhalde.
Evet.
O kadar, 19 falan. Bakın çok güzel değil mi ama Gülsüm Hanım, ellerine sağlık. Hadi anlat.
Dedim. Şimdi 20 zincir çektik Derya Hanım. 20 zincir çektikten sonra bu her yuvaya çakma sık iğne yapıyorum.
Yani üstüne dolayıp tek kere de çekiyoruz.
Üstüne. Evet.
Evet.
Birinci sıramız böyle bu şekilde devam ediyor. Başa kadar geldikten sonra ikinci sıramız Derya Hanım.
Evet.
Geldik. Çevresini döndüm. Sık iğnemi yapıyorum.
Nerelerde arttırıyorsun onlar önemli.
Şimdi başa geldim Derya Hanım. Bu ön kısmında, burada göstereyim mi Derya?
Göster.
Hı. Bu ön kısmına geldim. Arkadan ilk sırasında arkadan arttırmadım. Ön kısmına geldim, iki tane arttırdım.
Yani topuk kısmından artmıyorsun.
İkili. Arttırmadım.
Bu ön kısmından.
Evet.
Ön kısmından arttırıyorsun. Şurada artmadık, burada arttık.
Bir sıra. Evet.
Evet.
Tekrar geldim başa. Geldikten sonra üçüncü sırada burada 5 tane arttırıyorum. Bir yuvaya ikişer tane batarak.
Her yuvaya, yani oradaki yuvalara.
Her yuvaya. Evet.
Yani ön burun kısmında şuradaki yuvalara 2 2 batıyoruz.
Ama
Öyle mi?
evet.
Doğru mu anlattım?
5 tane. Evet.
Evet. 5 tane yuvaya 2 2 batarak 10'a çıkartıyoruz orada.
Evet.
Doğru.
Bu defa hem önden hem arkadan. Topuktan.
Şimdi bu sıranın devamında burada da arttırıyoruz topukta.
Evet. İki tarafta.
İlk sırada topuğu arttırmadık. Bakın dikkat ederseniz topuğun şurası hafif sivri.
Ama şimdi burayı yaptıktan sonra her sıraya çift battık. Tekrar buraya geldik.
Geldik.
Burada da ikişer ikişer batıyoruz.
Burada da. Evet.
Şuradaki 5 ilmeğe. 5 yuvaya.
Beşi.
Evet.
Evet. Battıktan sonra Derya Hanım bu sırayı da bu şekilde gittik. Tekrar bir sıra hiçbir işlem yapmadan bir sıra daha ördük. Ördükten sonra
O zaten kendini bu sefer topladı.
kendini, evet, kendini toparladı.
Tamam.
Ördükten sonra bu kenardan, arka kısmından 16 tane sık iğne yapıyoruz. Çakma sık iğne. Yaptıktan sonra şimdi şu işlemi göstereceğim Derya Hanım.
Ha şurayı toparlamayı mı gösterecek?
Evet. Toparlamayı.
Bakın şu toparlamayı gösterecek. Evet, göster Gülsüm Hanım.
Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Bu ne diyeyim buraya? Bu yuvadan ara, evet, iki yuvanın arasından çıkıyorum.
Yuva. Ha, arasına yani sık iğnelerin arası.
Bir direkten, evet.
Direk de diyoruz oraya. Evet, yarım direk.
Tekrar bu yuvadan bu karşıki yuvasına batıyorum. İkisini bir alıyorum.
Tığın üstünde bekletti ve aldı.
Beklettim.
Evet.
Tekrar hiçbir zincir falan çekmiyorum burada.
Evet.
Çünkü tekrar bu şekilde 1
Ben bundan kendime yapacağım. O kadar güzel.
2 çektim. Tekrar aynı şekilde topladım. Bundan 5 tane. 5 tane mi 6 tane mi Derya Hanım?
Sayayım.
1 2 3 4 5 6 tane.
6 tane.
6 tane yapıyoruz bu şekilde.
Yani önü toparlıyoruz. Böyle kayık gibi oldu.
Evet.
Toparlıyoruz ki forma girsin. Daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Bu tulumların üstünden falan da çok güzel olur. Çok şık. Fotoğraf çekimleri için, bebeklerin fotoğraf çekimleri için çok güzel olur. Bebeğinize nasıl bir giysi hazırlıyorsanız, ne renk tulum yapıyorsanız, konsepti neyse öyle yaparsınız. Yeni doğanlar için falan da güzel. Evet.
Yaptım Derya Hanım. 6 tane yapıyorsun. Bak şimdi toplandı.
Bakın, bakın hemen form şurada geldi. Sonra yeşile mi geçeceğiz burada? Bir sıra daha gideceğim.
Bu baş... Yok, buraya geldim mi? Arka kısmına geldim mi?
Bakın şurada, şuraya geleceğiz.
Evet.
Bu bitmiş olacak.
Bitireceğim.
Sonra
Bitirdikten sonra yeşilini geçiyorum.
etrafını yeşil geçiyorsun.
Etrafına, evet.
Yeşili geçtikten sonra mı buraya takıyorsun bunu?
Burada şey. Yeşili geçtikten sonra şeyini yapıyorum.
Kaç sıra bu böyle?
7 sıra.
7 sıra kaç tane?
4 tane. 4 tane sık iğne, çakma sık iğne 7 sıradan da bitiriyorum.
4 tane. Evet, sararak üstüne dolayarak yarım sık iğne de diyorlarmış. Şöyle.
Evet.
Ya ben şurada benim bir dakika şu şeker ölçüm aletini koyacağım şuna. <laughs> Şöyle şu şekilde. Bakın şöyle çıt çıtını da yapıyorsunuz. Tabii ayakta çok daha güzel duracak parmaklar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bayıldım buna.
Bu şekilde de kenarını gidiyoruz Derya Hanım.
Gülsüm Hanım, böyle küçük patiklerde ayaklar vardı. Küçük ayaklar bizde. Aslında büyük mü gelirdi ona?
Ama denemedim Derya Hanım.
Evet, öyle getirebiliriz.
O biraz daha küçük herhalde.
O biraz daha küçük.
Evet, biraz daha küçük olduğu için.
Ama bu nefis bir şey. Var mı Barış bir şey? Müge var mı? Seyircilerimiz bir şey diyor mu? Nereye anlamadık, anladık. Şunu gösteriyorum yönetmenim. Fotoğraf, telefonlarınızı hazırlayın, fotoğraf çekme moduna getirin. Bakın şimdi şunu veriyorum. Şöyle. Evet, buradan fotoğraf çekiyor bazen izleyicilerimiz. Biz bunları yayınlayacağız ayrıca. Etrafını döndükten sonra şunları nasıl ayarlıyorsun?
Döndükten sonra
Buradan bakın 1, 2, 3 şu küçültme yerinden 1, 2, 3.'den sonra şurayı yapıyoruz.
2, 3. Evet.
Çok basit ama çok şık. Çiçeğinde bir enteresanlık var. Hemen onu anlat.
Çiçeğinde 10 zincir çektim Derya Hanım.
Tamam.
Kenarına bir sık iğne yaptım.
Yaprağı yapar herkes.
Evet.
Geç çiçeğe.
Çiçeğini, bu yaprağı.
Geç çiçeğe. Yaprağı herkes biliyor.
Yaprağını hazırlamıştım. Evet, yaprağı çok değişik.
Evet.
Bana da değişik geldi Derya Hanım.
Çiçeği değişik.
Çiçeği.
Evet.
Şimdi Derya Hanım 30 tane zincir çektim.
Evet.
30 zincir çektikten sonra 4 tane zincir çekiyorsun.
Şunu da gösterin arkadaşlar. İkisini bir.
4 tane zincir
Gülsüm Hanım'ı ve beni bir kareye. Heh.
çekiyorsun. Sık iğneye hiç tığ üstü falan almadan batıyorsun. Tekrar 4 zincir daha çekiyorum. Bir tek bir çift batıyorsun burada Derya Hanım. Bir yuvaya tekrar aynı yuvaya batıyorsun. Bunda
Evet.
tek batıyorum bu şekilde.
Şimdi çok yakından şu gülü çekersek. Bakın hep zincir değil mi Gülsüm Hanım?
Hepsi zincir Derya Hanım.
Hepsi zincir gül. Çok değişik bir gül olmuş. Ortasına da küçük bir inciyi ister dikin, ister yapıştırın. Şu şekilde. Monitörü göremiyorum. Evet. Şu şekilde. Bakın inci koyuyoruz. Çıt çıtı yine çıt çıt buraya. Gülsüm Hanım bir tek bir çift demeni anlayamadım.
Bir tek bir çift demem de Derya Hanım. Şimdi burada bir tane ikili zincirimizin arasına batıyoruz.
Tamam.
Burada 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3.
Tekrar aynı yuvaya bir daha batıyoruz.
Aynı yuva.
Birinde öyle batıyoruz, birinde de şimdi göstereceğim Derya Hanım. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya batmadan yanındakine batıyorum.
Yanındakine batıyoruz. Yani ben şunu çıntırık, ibik falan mantığıyla yapılıyor gibi değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Bir tanesinde aynı yuvaya batıyoruz. Bir tanesinde
Tanesinde bir ikinci yuvaya.
ikinci yuvaya batıyoruz. Yani gül, şu gülü de ver bakayım onu ben. Bakın ha böyle yapıyorsun.
Evet. Bu şekilde.
Ha, bizim bir gül vardı ona benziyor. Sonra bunu
Kendi kendine <laughs> toplanıyor.
Yani bu biraz süreden Şems'e verdik ama bunu tekrarlayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle böyle
Bu resim de öyleydi. Ben de bayağı zorlandım bunu çıkarmaya.
ne diye resim, bir dergiden baktık biz bunu.
Evet, resim dergi
Böyle dikiyorsun bunu.
dikiyorum.
Ve burasına bir tane inci.
İnce
Ha, çok güzel yaprakları koyuyorsun.
koyuyorum. Onu da buraya.
Bunu fotoğraflayacağım ama tığ işi bilen herkes bunu yapabilir.